Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugünkü telefon fiyatlar konusunda şunlardan bahsedeceğiz. Aslında sadece telefon fiyatlar değil. Ee, Apple Watch'tan, aynı zamanda Mi'lerden, Redmi'lerden bahsedeceğiz. Artı tablet sekiz tabletlerden, artı Galaxy Watch ve Z Fold'lardan bahsedeceğiz. Geçen haftaki, yani geçen on gün oldu sanırım. Orada iPhone fiyatlarından bahsetmiştik. Yine de böyle teknolojik fiyatlar, ürünlerde merak ederseniz özelden sorabilirsiniz ya da e, yorumlar kısmında yazarsanız orada da e, yani müsait olur olmaz cevaplamaya çalışacağım inşallah. Öncelikle şundan bahsedelim. Apple Watch Ultra kırk dokuz e, Orange ve Black iki tane renkten bahsediyor. Bunlar sekiz yüz on dolar. Apple Watch Ultra kırk dokuz milimetre yine aynı şekilde. Bunların da e, Orange ve Black color'lardan, o, o renklerden başka renkler seçmeye kalkarsanız da, da yedi yüz seksen dolar. Apple Watch sekiz kırk beş milimetre, o da dört yüz yirmi üç dolar. Apple Watch yedi kırk beş milimetre bunlar da yedi yüz dolar. Apple Watch yedi yeni kırk beş Nike, e, bildiğiniz gibi Starlight'lar var. Bunlar Nike kısımlar var. Böyle spor kısmı. Onlar üç yüz doksan do-, dolar. Apple Watch yedi mi sadece, yani düz kırk beş milimetre üç yüz yetmiş beş dolar. AirPod'lara geçecek olursak AirPod Pro iki, iki bin yirmi iki model olan iki yüz yirmi üç dolar. Bunlar ben şu anda Apple AirPod Pro kullanıyorum. En galiba kalitesi onlardan. AirPod Pro Magnetic Charging diye bir geçiyor. Onlar da yüz yetmiş dokuz dolar. AirPods üç üç yüz yetmiş iki, AirPods iki de yüz on iki dolar. Şimdi Redmi'lere geçelim. Önce Mi on iki Pro on iki gigabayt, iki yüz elli altı gigabayt, on iki gigabayt RAM'dan bahsediyoruz. Ben direkt o RAM'ları söyleyeyim mi bilmiyorum ama geçelim. iki yüz elli altı gigabayt da yedi yüz altmış dört dolar. Ee, Mi on iki T sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt hafızası dört yüz yirmi dolar. Mi on iki on iki gigabayt, iki yüz elli altı gigabayt, düz böyle geçeyim ki çünkü kaf-, yani vakitimiz çok gidecek. Ee, Mi on iki X sekiz gigabayt, iki yüz elli altı gigabayt ise beş yüz dolar.
Mi on iki Lite sekiz gigabayt, o da iki yüz elli altı gigabayt üç yüz elli sekiz dolar. Mi on bir T Pro geçiyor. O da sekiz gigabayt iki yüz elli altı gigabayt dört yüz elli dolar. Redmi Note on bir dört gigabayt altmış dört gigabayt yüz elli dört dolar. Redmi Note on bir Pro dört G sekiz gigabayt yüz yirmi sekiz gigabayt iki yüz otuz dokuz dolar. Redmi Note on bir Pro dört gigabayt altı G B altı yüz altmış dört gigabayt iki yüz yedi dolar. Redmi Note on bir Pro beş G olanlar var. Bunların altı gigabaytlı artı yüz yirmi sekiz gigabayt iki yüz altmış beş dolar. Redmi Note on bir Pro Plus diye geçiyormuş. Bunlar sekiz gigabayt iki yüz elli altı gigabayt üç yüz otuz dokuz dolar. Redmi Note on Pro'muzda sekiz gigabayt iki yüz elli altı gigabayt olanlar hafızası iki yüz yirmi beş dolar. Gelelim Galaxy Watch'lara gelelim. Galaxy Watch beş Pro kırk beş milimetre olanlar üç yüz yirmi dolar. Galaxy Watch beş, beş kırk dört milimetre olanlar yüz doksan dolar. Galaxy Watch beş kırk milimetre yüz doksan dolar. Galaxy Watch dört Classic kırk altı milimetre yüz doksan beş dolar. Galaxy Watch dört Classic kırk iki milimetre ise yüz seksen dolar. Galaxy Watch dört kırk dört milimetre yüz elli dolar. Ee, Galaxy bunlar Buds iki diye geçiyormuş. O da yetmiş beş dolar. Şimdi burada başka bir ürüne daha geçti. Şey var. Hmm, S Pen diye geçiyor. Galaxy onun pen olanlar var. yedi sekiz, e, ondan sonra S, S yedi, S sekiz, ondan sonra S sekiz yine Ultra. Yani şey kalemlik, Galaxy'nin kalemliğini bahsediyoruz. Bu da seksen beş dolarmış. Tabletlere geçecek olursak tablet S sekiz Ultra sim kartlı on iki gigabayt, hafızası iki yüz elli gigabaytta da bin yüz yetmiş dolarmış. Tablet S sekiz Ultra Wi-Fi ile iki, on iki gigabayt, on iki gigabayt iki yüz elli altı gigabaytta bin otuz dolar. Tablet sekiz S sekiz Plus sekiz gigabayt sim kartlı yüz yirmi sekiz gigabaytı dokuz yüz on dolar. Tablet S, S sekiz sekiz gigabaytı sim kartlı yüz yirmi sekiz gigabaytı yedi yüz otuz beş dolar. Tablet S altı Lite sim kartlı altmış dört gigabaytı üç yüz otuz beş dolar. Geçen sene dört yüz yetmiş beş dolar falandı. Şu anda üç yüz otuz beş, üç yüz otuz beş dolar olmuş.
Tablet A sekiz on inç iki bin yirmi bir Wi-Fi ile otuz iki gigabaytı yüz yetmiş iki dolarmış. Tablet A yedi Lite Wi-Fi ile otuz iki gigabayt yüz yirmi dört dolar. Tablet A yedi Lite sim kartlı otuz iki gigabayt yüz otuz dört dolarmış. Gelelim Z Fold dört, Z'lere gelelim. Z Fold. Z Fold dört iki yüz elli altı gigabaytı bin doksan dokuz dolar. Z Flip üç Plus iki yüz elli altı gigabaytı altı yüz altmış dokuz dolar. Ee, S yirmi iki Ultra iki yüz elli altı gigabayt dokuz yüz kırk dokuz dolar. S yirmi iki Ultra Plus'ta beş yüz on iki gigabaytı bin doksan dokuz dolar. Note yirmi Ultra sekiz gigabayt iki yüz elli altı gigabaytı yedi yüz seksen beş dolar. A yetmiş üç sekiz gigabayt iki yüz elli altı gigabaytı dört yüz elli dolar. A elli üç sekiz gigabayt iki yüz elli altı gigabaytı üç yüz seksen beş dolar. A otuz üç sekiz gigabayt yüz yirmi sekiz gigabayt iki yüz elli altı, iki yüz elli dört dolar. Yani şimdilik bendeki, e, öğrendiğim fiyatlar bunlar. Mesela başka, daha önceden başka fiyatlar merak edenler vardı. İşte PlayStation gibi, bir de diğer fiyatlarda merak eden insanlar vardı. Yavaş yavaş onların fiyatları da gelecek. Yani müsait olduğum kadarıyla, e, sorularınıza cevap vermeyi, böyle fiyat, böyle videolar çekmeye çalışacağım. Ben şu anda, e, bildiğiniz gibi Bağdat'tayım. Belki seneye nasip olur. Tekrar Erbil, Erbil'e geri dönüş yapa, yapma ihtimalimiz de var. Belli değil. Şimdi şunu demek istiyorum. Erbil ile Bağdat arasındaki fiyat farkı var mı? Neredeyse hiç fiyat farkı yok. Hatta bazen dediğim gibi buralardan da ucuz alabilirsiniz. Oralardan da pahalı alabilirsiniz. Yani beş on dolarlık bir farkla, e, bunun fiyatlarını karşı, öyle karşılaştırmanıza gerek yok. Her iki taraftan da, e, uygun fiyata telefon bulabilirsiniz. Ben de şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.